Arkadaşlar, anam Haktan'a dayısı topaç almış. Düştü anne. <laughs> Müzikli topaç almış ama topacımız kaçtı. Anneciğim bu evin hali ne oğlum? Bu nasıl oyun oynama? Ya Rabbim, her yeri dağıtmış ya. Birazdan buraları toplarsın değil mi anneciğim işin bitince? Toplar mısın oğlum? Toplamaz mısın? <laughs> Beraber toplarız. Hadi yeniden yap bakalım topaçı. Bak burada burada taksinin önünde gördüm ben. Evet. Hadi anneciğim yeniden dene bakalım. Güzelce çevir. Burada tahtanın üzerinde yap. Şurada yap. Çevir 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 çevir. Evet, kalk şimdi. Bas bakalım topacımıza. Orada değil, orada değil, orada olma. Ha, orada oyuncakları koyduğun yerde yap. Woo! <laughs> İstersen yerde yapalım, gel.
Dolayısıyla oğluma müzikli bir topaç almış.
Evet, dayısı oğluma müzikli topaç almış. Çünkü dayısı Haktan'ı çok seviyor. Değil mi? Öykü ablası da onu çok seviyor. Bas bakalım. Uuu, aferin sana, şimdi oldu. Ama çok çevirmemişsin, müziği çalmadı. Olsun.
Ay dönüyor dönüyor.
Evet, aferin anneciğim sana.
Sen de dene bunları.
Ben de deneyim bir kere. Peki bir kere de ben bırakabilir miyim Haktan oraya topaçı?
Buraya bırak. Masanın üstüne bırak.
Tamam.
Gelsin müziği.
Tamam, bırakıyorum.
Ya da müzik.
Arkadaşlar bırakıyorum. Huu! Ama annem tutarsan müziği çalmaz ki. Hadi bırak. Bırak oraya. Olmadı tabii. Yeniden ver bana. Ver bana, anne çevirsin. Batman Haktan. Oğlum bu Batman'i çıkar artık üstünden ya. Her gün her gün bu giyinmez ki annem.
Gidiyor.
Ya annem ben bıktım artık bu Batman'den. Sen bıkmadın mı? Sana onu yengen aldığı için çok mu seviyorsun onu? Bak şimdi bırakacağım ama sakın tutma. Bir, iki, üç. Tutma!
<laughs> Müzik almadı.
<laughs>